Pazar günkü videomda daha önce alımını yapmış olduğumuz ASELSAN hissesi için yüz yetmiş yedi nokta dokuz seviyesini stop seviyesi olarak belirledik. İki gün önce bu seviyenin altında ilk kapanışını yaptı. Dün tekrar yükseliş geldiği için bu seviye kırılmamış oldu. Bugün tekrar düşüş geldiği için ise bu seviye artık kırılmış oldu ve burada stop oluyoruz arkadaşlar. Alım yaptığımız seviyeden günümüze stop olduğumuz seviyeye baktığımızda yüzde on yedi nokta kırk sekizlik karlılıkla ASELSAN hissesini burada satabiliriz. Önümüzdeki dönemde yüz elli sekiz nokta dört seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa yüz kırk seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Tekrar yönünü yukarı çevirecek olursa yüz yetmiş yedi nokta yedi seviyesi tekrar yukarı yönlü kırılırsa bu sefer de tekrar alımlar düşünülebilir. Böyle bir durumda önümüzdeki dönemde bir önceki zirvemiz olan yüz seksen dokuz seviyesine tekrar hareket görebiliriz. Burası da geçildikten sonra iki yüz bir seviyesine hareket devam edebilir.